Neye bastın lan? Bu kapı kapanıyor.
Zile bastım oğlum, neye basacağım ki?
Hiçbir şeye dokunma dedim sana ya. Sadi! Sadi! Sadi!
Sadi oğlum, Sadi!
Sadi, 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 Sadi. Sadi ne ya? Sadi, Sadi.
Ne yapıyorsun?
İyiyim birader, sen ne yapıyorsun? Ya siz benim adımı nereden biliyorsunuz? Ne satıyorsunuz ki siz?
Oğlum sen bizi tanımadın galiba. Senin ekibinden kameramanı Özgür abin.
Ben de Işıkçı Osman abin, tanımadın mı?
Ne ekibi ya? Aa çocuklar size ne olmuş böyle ya? He? Yüzünüz gözünüz açılmış. Gencecik olmuşsunuz vallahi ya. Sesçi Onur abi nerede?
Gömdük onu biz.
Ne?
Kaybettik oğlum.
Nasıl?
Öldü lan öldü. Neyini anlamıyorsun bunun? Cenazeden geliyoruz gördüğün gibi. Aşağı gel de helvasını yiyelim.
Tamam geliyorum.
Nasıl olur ya? Böyle birden.
Takdiri ilahi işte. Şekeri de vardı. 2 kilo da baklava yemiş.
Niye?
Fıstıklı diye. Hiç dayanamaz fıstıklı baklavaya.
Ama hiç dikkat etmiyormuş ki kendine ya. Neyse Allah taksiratını affeylesin.
Eylesin tabii. Bacaklarımın arasından oturamıyorum deyip hep aksatırdı namazlarını. Cuma'ya bile gitmezdi doğru dürüst.
Rahmetlik biraz da zalimdi. Çevresine iyiydi. Ama evdekilere çok çektirirdi.
Evinin rızkını rakı masasında yerdi. Emekli olduktan sonra kumara da sarmıştı.
Ölmeseydi ben arkadaşlığımı kesecektim zaten. Şu kadar kalmıştı.
Ama yuh artık ya. Ne dedikoducu çıktınız arkadaş siz de. Adamın bir 40'ı çıksın. Hadi 40'ı geçtim 7'si çıksın. Hadi onu da geçtim. Toprağına döktüğünü su kurusun lan. Ben toplantıya gidiyorum. Sette görüşürüz. Bak siz de kendinize dikkat edin ha. Havalar çok sıcak. Tansiyonlar kaç?
13-7.
16'ya 9.
Sen limonlu soda içiyorsun.
Evladım belden değil, kuyruktan at adımı. Maazallah ameliyatlisın, sana bir şey olmasın.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben hallederim. Bak siz hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Birinizin daha kaybına tahammül edemem.
Su da önemli, bak hava yakıyor.
Allah ya. Neyse bak şimdi yapıma bir şey söylemeyin, tamam mı? Bunu birimiz tutarız. Alacağı parayı da ailesine verirsiniz. Tamam buraya kuruluyoruz hadi. Al şu abi kamerayı. Al abi kamerayı. Kamerayı al. Heh. Allah Allah nerede bu amca ya? Bu değil, bu değil. Birader burada şarj aleti satan bir abi vardı. Ne oldu?
Onun işi çıktı. Şarj aleti mi lazım? Her telefon olan şarj aleti. Al git hadi.
Allah Allah burada olacaktı. Konuşmuştuk ya. Her telefona uyar mı dedim bu? Ne kadar ki bu?
5 lira ver yeter.
Ha, anlaşıldı, iş başa düştü.
Peki bunun size gelişi ne kadar? Kaç lira kâr bırakıyor?
Sana ne kardeş? Bir tezgahta sen mi sereceksin? Hadi alıyor musun almıyor musun?
Allah Allah. Acelen ne birader, zabıta mı geliyor? Bir röportaj yapacağız seninle. Belgesel çekiyoruz da yapalım mı?
Benle röportaj yapacağım. Ne röportajı ya? İşimiz gücümüz var kardeşim. Oyalama bizi hadi. Bak köprünün orada bir sürü işportacı var. Oraya git.
Abicim buranın resmi güzel. Öbür abi olsa onunla yapacaktık. Birkaç soru ya sadece. Mesleğe kaç yaşında başladınız? Abicim gel yapalım şu röportajı be. Ha? Para da veririm. Ne kadar bağlarız. Karşılıklı işimiz görülsün.
Delikanlı adam istemiyor işte. Yürü git işine.
Abicim işine git diyorsun da benim işim bu. Nereye gidiyorum? Ekmek param bu benim ya. Bir röportaj yapacağız alt tarafı.
Birader bak bu şarj aleti her telefona uyuyormuş işte. Bas git işine. Yoksa biz seni şarja takacağız.
Ulan zibidi! Sen onu sahipsiz mi sandın? Kıvamsız hamur!
Bir saniye abi ya, sen bir karışma dur. Sen neyi nereye takıyorsun hemşerim? Ha? Koskoca Star televizyonu var benim arkamda. Röportaj çekiyorum ben, röportaj. Hey tiplere bak. Dayı mısınız lan siz? He? Kimsiniz oğlum siz? İstemiyorsanız istemiyorum deyin. Sen neyi nereye sokuyorsun?
Sivas merkez kar yağacak. Sivas merkez kar yağacak.
Bir dakika, bir dakika. Sen bana mı diyorsun Sivas merkez diye? Ben de Samsunluyum lan. Ne var? He? Bana bak, 55 bin adam yığarım buraya. Ha. Bana bölgecilik yapma.
Rüzgar güneybatıdan esiyor. Rüzgar güneybatıdan esiyor.
Anlaşıldı tamam. Benim komutumla. Gerçek silahla mı ateş ettireceğim oğlum? Ya müşteri gelse o kurşunlar zimmetli lan.
Çok şükür müşteri gelmedi.
Nereye düştük? Ne oluyor lan? Kamerayı aç. Evet sayın seyirciler, bir işportacı tezgahıyla daha birlikteyiz. Amcalar bir koştu bir kaçtı, ben de anlamadım. Tazı gibiydiler. Keselim. Evet keselim. Vallahi yakaladılar adamı. Beyaz tişörtlü olan var ya o. Ha, lan o milli piyangocu nasıl bir sivil polis arkadaş? Hiç beklemezsin ya. Öbürleri neyse de. Geldiler geldiler dur.
Emniyet. Siz kimsiniz lan? Az daha bok ediyordunuz her şeyi.
Star TV. Abi biz program çekiyoruz. Güzide meslekleri tanıtan bir belgesel.
Emniyetten izin var mı lan? Operasyon varken röportaj yapılır mı? İndir lan elini.
Abicim bizim operasyondan haberimiz yok. Biz buradaki işportacı abiyle röportaja gelmiştik.
Ha, işportacılık yüzde meslekte polislik değil mi lan?
Estağfurullah, olur mu abi öyle şey ya? Polislik en güzide meslek. De bu ara bölümlerde böyle dandik meslekleri çekiyoruz. Asıl onlu bölümler özel bölüm oluyor. Polislik orada olacak. Bütün bölüm full polis, hep polis, yalnız polis, hep polis.
Sivil olmasam ben de oynardım ha.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen de tam oyuncu tipi var ya. Vallahi bak. Birine de benzeteceğim seni ama.
Vay be, teklif aldık ha. Nait, film teklifi aldım, iyi mi?
İyiymiş abi, harika.
Sen ne yapıyorsun ya? İndir elini. Al sana işportacı. Hadi kaybolun. Bak, seni not aldım, gözüm üstünde bundan sonra pamuk şekercisi.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.